Sıkıntı yaşadığımız ürünle ilgili birkaç açıklama yapacağım. Bu ürünü gümrük memuru telefon kılıfı olarak değerlendirdi. Lakin bu ürün telefon kılıfı değil, telefon tutucu. Hatta ve hatta bu ürün Electronic Device Holders, yani ne demek? Elektronik e, alet tutucu. Bununla ilgili e, motosikletlerde kullanılıyor. Bu motosikletin aynasına ya da direksiyonuna sabitleniyor. Sonrasında bunun içerisine motosiklet sürücüleri, genelde de bunu kuryeler kullanıyor. Cep telefonunu koyabilir. Onun haricinde G P S cihazını e, ya da işte navigasyon vesaire yerleştirebiliyorlar. Şimdi bu ürünün hemen açıyorum şöyle hızlıca. İki tane parçadan oluşuyor. Biri zaten aynaya ya da gidona bağlanma aparatı. Diğeri de bu tamamen kapalı olan bir koruma, kılıf demiyorum buna. E, bu sadece yağmurlu havalarda e, cihazın ıslanmamasını sağlıyor. Cep telefonu bunun içerisindeyken kesinlikle telefon görüşmesi yapamazsınız. Neden? Çünkü hiçbir şekilde bir açıklık bulunmuyor. Tamamen kapalı bir e, kutu gibi diyeyim. E, konuşsanız mikrofon açıklığı olmadığı için sesiniz karşıya gitmez. Aynı şekilde hoparlörde bir açıklık olmadığı için de karşı tarafı duyamazsınız. E, zaten çok kaba bir şey. Bu şekliyle bunu cebinize, çantanıza da çok konulup böyle taşınılacak bir şey değil. Dolayısıyla bu ürün her zaman için motosikletin aynasına ya da gidonuna sabit bir şekilde bu şekilde kullanılıyor. Kullanıcı e, kullanacağı zaman bunu açıyor, telefonu yerleştiriyor ve Bluetooth kulaklığıyla buna bağlanıp e, hareket halindeyken bu şekilde görüşme sağlıyor. Dolayısıyla bu kesinlikle bir kılıf değil, kılıf olarak değerlendirilemez. E, bu şekilde bunun tarifesinin tekrar e, değerlendirilmesi gerekiyor. Teşekkür ederim.